İnce'ye ciddi bir teklif yapılsa emin olun kabul edecekti. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki çete Muharrem Bey'i Kemal Bey sonrasındaki genel başkanlık yarışında rakip olur diye istemediği belli de Kılıçdaroğlu niçin inat etti anlayamadım. Anketler ortada. Muharrem İnce'nin oyu benim tahminim olan %3'ün de üstündeki altılı masadaki İslamcı 4 partinin toplam oyu %1 civarında. Realite bu iken Kemal Kılıçdaroğlu'nun İslamcı, dinci takıntısını hiç anlayamıyorum. Dilimde tüy bitti. O kesim Alevi Kemal Bey'e oy vermez, vermeyecek. Buna rağmen o İslamcılara 80 kontenjan verildi ki 24'ü %100 seçilecek yerlerden. İslamcılar böylesine kucaklanırken Atatürkçü Düşünce Derneği'ne, yani Atatürkçülere bir kontenjan bile verilmedi. Yine değil Türkiye'de, bütün Avrupa'da malum milliyetçilik yükselmekte. Kemal Kılıçdaroğlu o kesimin oyunu alacak tek bir ismi de aday yapmadı. Evet, CHP listelerinde İslamcı var, Fethullahçı var, Kürtçü var ancak tek bir milliyetçi yok.